Arkadaşlar, ben Mehmet Akıl. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta bir e, kişiden hesap aldım arkadaşlar. Hesaba çekebildiği kadar çekmiş e, ve Supercell'in de buna yardım olmuş. Ondan teşekkür ederiz. E, içinde yirmi kadar para var. Arkadaşlar karakterlerimize göre sadece bir karakterimiz var. Kupalarından daha hiç alınmamış. Bizim yapacağımız arkadaşlar sadece sadece arkadaşlar kutu açmak. Sadece kutu açıp da şey yapacağız. Karakter çıkartacağız. Oranlarımıza bakalım arkadaşlar öncelikle. Efsanevi çıkma ihtimali bir sıfır nokta bir yüz otuz sekiz, gizemli sıfır nokta iki beş yüz otuz ya beş yüz yetmiş üç, sonra destansı sıfır beş bin altı yüz kırk bir, Süper Ender bir nokta iki bin dört yüz yetmiş, Ender iki nokta yedi bin altı yüz altmış iki. Aa, çıkıyor karakter. Arkadaşlar Mortis çıktı. Mortis'imiz açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar hem buna e, karakter çıktığında şaşırmamaya çalışacağım. Gülmeyeceğim, şaşırmayacağım. Şok olmayacağım.
B.
Çıkıyor arkadaşlar. Kar çıktı. Kral çıktı hadi neyse. Aa, bir daha çıkıyor. Yok, çıkmıyormuş. Bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Hiç şaşırmak yok. Karakter çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Bari sıkıntı yok.
beş yazarsa karakter çıkacak. <coughs> Evet, tamam. Arkadaşlar bütün karakterleri çıkarmaya çalışacağız. Kupa yolu aç. Arkadaşlar birkaç karakterimizi yükseltelim. beş karakter çıkmış. Yeni çıkan karakterler kalsın arkadaşlar. Tamam. Bir şey çıkıyor arkadaşlar. Adım hızlandırıcıymış. Bir şey çıkacak yine. Tamam. Şeylerimiz bitti. Yıldız gücüyle aksesuarımız. Ha, üç tane var. Tamam, sıkıntı yok. mister P. Gizemli efsane çıkan kadar şaşırmak yok.
Bir şey çıkıyor. Bibiymiş. Yine bir şey çıkacak arkadaşlar. Ya çıkmamış. Bir şey çıkmıyor artık ya. Arkadaşlar önce şunlara, tamam, şunlar gözükmesin. Şu ana kadar yedi karakter, bir ender, bir destansı, iki gizemli, iki süper, üç süper ender. Devam edelim. Hala karakter çıkma ihtimali yüksek. Niye çıkmıyor acaba? Aa, şey yapıldı. Açılmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar açılmıyor uygulamamız. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar burada Brawl Stars'ımız. Brawl Stars Minecraft. Arkadaşlar e, çıkartabildiğimiz kadar çıkarttık. Ve arkadaşlar hesabı sahibine tekrardan e, vereceğiz. Arkadaşlar YouTube'da beni takip ederseniz hesap size de verebilirim aslında. Ee, bakın birkaç hesap daha var arkadaşlar. Onlar da video çekebilirim isteyenler. Onlar da size bağışlayabilirim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.